Nasılsın Meryem abla?
İyiyim kızım.
Torunlar nasıl?
Çok şükür.
Selam söyle benden.
Aleykümselam.
Sonra hallederiz. Hadi.
Allah senden razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Oy.
Abla şu üç ekmeği eve götürürüz.
Canım. Tamam kuzum.
Çocuklara.
Zuhal. Ne oldu be kızım? Ha, ne oldu?
Ne oluyor abla?
İşte ben de onu soruyorum kızım, ne oldu?
Bir şey abla söyledim, ne oldu?
Zuhal. Bak bakayım bana. Bak bakayım gözlerime. Kızım ben senin ablanım. Ben ablanım. Ben senin soluğundan anlıyorum senin içindekini. Salıver kızım içindekini. Ay salıver artık ya. Tut, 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 tut. Nereye kadar be güzelim ya? Ay bütün dünyanın derdini sen mi çekeceksin Zuhal? Ha sen söylemeyince ben dert etmiyor muyum yani? Ha?
Çok zor abla. Çok zor. Yok olmuyor. Çabalıyorum, çabalıyorum. Beceremiyorum, olmuyor. Başta başkaydı dedim. Ne bileyim. Her aldattığında benim yüzümden dedim. Sonra şirazesi kaydı dedim. Ne bileyim bir şekilde belki eski temiz mutlu günlerimize dönerim dedim ama... <laughs> Umudum şu ekmeklerin kırıntısı kadarmış. Olmadı. Yetemedi. Yetmedi dedim. <laughs> İyi ki de yetmemiş. Ama yani zaten hiç gerçek olmamış ki. Hiç. Yani o yalanlar, söylediği yalanlar bir değil, bin değilmiş abla.
Ne yalanı kızım? Ha? Ne yalanı? Kim ne söyledi yine bakayım sana?
Hani sen şey demiştin ya, bu çocuktan olmaz demiştin. Mayası sana yaş demiştin. Keşke dinleseymişim ben seni. Ama aşkın gözü çok körmüş be abla.
Geçmişe ağlamanın hiç kimseye bir faydası yok kızım. Ha? Öyleli böyleli geldin işte bugünlere. Bana bak. Bana bak bana. Üç tane pırlanta gibi evladın var.
İyi ki varlar.
Bir babaları var.
Var Şam babası.
<laughs> Babalığı biraz tartışılır ama neyse. Kızım, Zuhal'im sen annesin. Hı? Sen bu dengeyi korumak zorundasın kızım. Bakma artık eskiye. Bakma. Bugüne bak kızım. Çocuklarını düşün. Çocuklarının geleceğini düşün. Çek şu perdeyi ya. Çek şu perdeyi, bakma eskiyi görme.
Çok zor ama. Çok zor abla, gücüm yetmiyor artık gerçekten. Gücüm yetmiyor.
Ama bu şahane.
Değil mi? Vallahi dayanamadım. Bütün mağazayı almış olabilirim. Asıl kısma geliyorum. Hazır mısınız?
Seçil, bu ne?
Pırlanta şekerim.
Ay çok güzelmiş bu. Baksana.
Evet, bileklikle küpeyi aldım. Bir tane de set aldım.
Ay.
Önce ikisi arasında karar veremedim. Sonra dedim ki ya niye düşünüyorum ki ben? Al ikisini de. Nasıl, iyi yapmış mıyım?
İyi yapmışsın da biraz fazla harcamamış mısın? Ay ne kadar tuttu bunlar?
Vallahi hatırlamıyorum. Ayrıca ben ödemiyorum ki. Hepsi bana Önder'den hediye.
Önder boşanma davası açtı diyordun. Bu kadar şey almışsın. Sorun olmayacak mı senin için?
Olsun Semacığım, olsun. Daha bu ne ki? Bakın ben ona daha neler ödeteceğim. Bana kazık atmak neymiş görecek o.
Durma devam et.
Ayça. Ayça kızım, bir, beni duyduğunu biliyorum. Bir durur musun?
Yavaş. Kendi kızıma zarar verecek değilim herhalde. Ayça.
Kızım, annen belli ki bir şeyler anlatmış, sen de inanmışsın. Bir de beni dinle.
Dinleyecek bir şey yok baba. Gördüğüm yeter bana. Hadi gidelim Burak.
Burak. Oğlum, belli ki bir yanlış anlama var. Senden rica ediyorum, ikna et de bir konuşalım.
Mevzu iknaya geçti. Ayça sizi sildi, ben de teyzemi. Konu kapandı.
Kolay gelsin Aysel abla.
Sağ ol.
Yardıma ihtiyaç var mı?
Yok. Bitti gitti, tamam yaptım.
Abla. Hı. Abla hadi sen git, çok soğudu hava. Hadi. Hadi ben hallederim.
Tamam kızım. Hadi. Sen de geç kalma kızım, değil mi?
Kalmayacağım abla.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol. Vahide'yi aradım ama Başar iyi dedi. Çok kısa konuştu, emin olamadım. Merak ettim. Nasıl, iyi mi?
İyi.
Çocuklara oyuncak aldım.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Ha? Beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Ya ben sana ne dedim? Benden, bizden uzak dur dedim ya. Söyleneni anlamak bu kadar mı zor? Hı? Denileni yapmak bu kadar mı zor?
Ben seni dinledim Zuhal. Şimdi izin ver de ben konuşayım.
Senin konuşacak bir şeyin yok artık. Ben seni dinlemeyeceğim. Senin bana verebileceğin bir hesap yok. Git kendine ver hesabını. Hay Allah'ım. Ya ben, ya ben konuşmayayım diyorum, çıldırıyorum. Sen, sen nasıl dayandın bunca yıl? Ha? Bir yerlerde küçücük bir kız çocuğu büyürken sen nasıl hayatına devam edebildin? Hiç mi endişelenmedin? Hiç mi merak etmedin ya? Yaşamına nasıl devam ettin?
Mecburdum. Mecburdum Zuhal. Sen vardın, Burak vardı. Sustum. Ailem için sustum.
Böyle mi yıkadın vicdanını? Ha?
Böyle mi susturdun vicdanını? Ya kaldın da, kaldın da ne yaptın? Babalık mı yaptın sen bu çocuklara? Ben her şeyi öğrettim çocuklarıma. Konuşmayı, yürümeyi, hayatı öğrettim. Ama ben, ben sana babalığı öğretemedim ya. Ama benim hatam. Benim bunu kabul etmem gerekiyordu. Çünkü bir insana babalığı öğretemeyeceğimi anlamam gerekiyordu bunca yıl. Çünkü bir insanın kalbi varsa sever, vicdanı varsa babalık yapar.
Zuhal, hatalarımı biliyorum. Toparlamaya çalışıyorum. Yani bir yerden toparlamaya çalışırken öbür yerden elimden kaçıyor ama bedeli neyse ödeyeceğim ve toparlayacağım. Evlatlarıma sahip çıkacağım. Güneş'e de. Bugün yemeğe gideceğiz beraber. Ben Güneş, annesi Sevinç.
Bana ne, beni hiç alakadar etmez.
Bunu bir gün çocuklarıma anlatmam lazım Zuhal. Benden öğrenmeliler.
Sakın. Ben yıllardır bu çocuklar senden nefret etmesin, babalarından uzak büyümesinler diye savaşıyorum sana rağmen. Her şeyimi feda ettim. Kadınlığımı, hayatımı, her şeyimi ya. Burak, eğer böyle bir şey söylersen çocuk bir daha kendine gelemez. Senin bir daha da yüzüne bakmaz, bilmeyecek. Bilmeyecekler.
Neyi bilmeyecekmişiz?
Burak.
Ne oldu, annem de mi öğrendi? He? Yine boş duramadığını bir sevgili bulduğunu. Sen niye üzülüyorsun ki anne? Bu adam değişmeyecek zaten, belli değil mi?
Bana bak, doğru konuş, karşında babam var senin.
Ya yeter. Ne yapıyorsunuz? Rezil olduk zaten mahalleye, yeter. Git sen hadi lütfen. Annem ama biz ne konuştuk seninle?
Gördüm anneciğim, gördüm. Kim bilir bu gözler daha kaç kadın görecek bu adamın yanında. Yılbaşında yanında olan kadından bahsediyor değil mi? Ne olacak, evlenecek miymiş onunla?
Hayır yok öyle bir şey oğlum.
Üzülmeyelim diye söylemediğin şeyler var ya bize anne. Babamızı daha çok sevdirtmiyor bize.
Burak. Bekle geliyorum.